Merhaba arkadaşlar, ben Selahattin Hoca. Bugün isimler konusuyla ilgili testlerimizi çözeceğiz arkadaşlar. Evet, birinci sorudan başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlede boş bırakılan yerlerden birine getirilemez? Arkadaşlar, buzdolabı tekildir. Tek bir tane buzdolabı. İsmini Halek'ten almadığı için yalındır. Arkadaşlar cinsleri özel değildir. Birleşik bir kelimedir. Buz ve dolaptan oluşmuştur. Ama soyut değildir arkadaşlarım. O yüzden doğru seçeneğimiz D'dir. Hangisi isim tamlaması değildir arkadaşlar? İsim tamlamalarında tamlananı arkadaşlar neyin, kimin, ne sorularını soruyorduk arkadaşlarım. Tarihin her döneminde. Neyin dönemi arkadaşlar? Tarihin dönemi. Arkadaşlar burada bir tamlama var. Ekonomik üstünlük. Arkadaşlar ne üstünlük değil de nasıl üstünlük? Ekonomik üstünlük. Bu arkadaşlar sıfat tamlamasıdır. Cevabımız B seçeneğidir. Yine diğerlerine bakalım. Ne avantajı? Rekabet avantajı. Neyin önemi? Bilginin yenilenebilir ve sürekli olmasının önemi. İsim tamlaması. Ne kavramı? Bilgi üretme kavramı. Bunlar arkadaşlar isim tamlaması iken B seçeneği de arkadaşlar sıfat tamlamasıdır. Aklın bağlamadığı dostluğu akılsızlık kolayca çözebilir. Bununla ilgili hangisi söylenemez arkadaşlar? Dost somutken dostluk soyuttur arkadaşlar. Cins isimdir, özel değildir. Tekildir arkadaşlar. Neden tekildir? Çünkü larler ekini almamış. Gövdeden mi türemiş? Hayır arkadaşlar. Bu dost kelimenin kökü dosttan ne olmuş? Dostluk, yani kökten türemiştir. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Taş da yumurtanın üstüne düşse, yumurta da taşın üstüne düşse olan yine yumurtaya olur cümlesiyle ilgili hangisi söylenemez? Soyut ad var mı bakalım arkadaşlar. O bir dursun arkadaşlar. Tür adı, yani özel olmayan cins soruyor. Arkadaşlar mesela yumurta bir tür adıdır. İsim tamlaması var mı arkadaşlar? Neyin üstü? Taşın üstü arkadaşlar var. Yönelme neydi yönelme? A E'ydi arkadaşlar. Yumurtaya olur derken var. Yalın isim var mı? Zaten yumurta yalındı. O yüzden doğru seçeneğimiz A'dır arkadaşlarım.
Yukarıdaki numaralandırılmış cümlenin hangisinde altı çizili sözcük isim değildir arkadaşlar? Bugünün gerçek üniversitesi. Neyi? Üniversitesi isim arkadaşlar. Evet, yalnız insanların yalnız yüzlerine değil içlerine sadece anlamı katıyor arkadaşlar. Bu sadece anlamına gelirse arkadaşlar edat olur arkadaşlar. Edattır bu. Evet, her parlayanın altın olduğu düşünülmemelidir. Altın isim, ağaç isim, istek isim. O yüzden arkadaşlar doğru seçeneğimiz B'dir değerli arkadaşlar. Burada edat görevinde kullanılmıştır. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi isim tamlamasının tamlayanıdır arkadaşlar? İsim tamlamasının tamlayanı. Bakalım. Bugün arkadaşlar, bugün sözcüğü zarftır. Zeka isim olarak kullanılmış ama tamlayan görevinde değil. Nasıl hakikat? Görülmeyen hakikat sıfat. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Şiirin gayesi. Nasıl gaye? Her türlü menfaat endişesinden uzak gayesi. Arasına sıfat girmiş ama sonuçta tamlayan görevindedir. O yüzden cevabımız D'dir değerli arkadaşlar. Hangisi zincirleme isim tamlamasıdır? Zincirleme isim tamlamalarında en az üç tane ismin olması gerekir arkadaşlarım. Bakalım, antik çağlardan bu yana. Nasıl çağ? Antik çağ. Arkadaşlar bu bir sıfat tamlamasıdır. Midilli Adası bir isim tamlaması. Nasıl bir midilli? Sahne olan Midilli. Bu da arkadaşlar sıfatla nitelemiş isim tamlaması. Yaklaşık dört yüz yıl sürecek Türk hakimiyeti. Şimdi arkadaşlar Türk hakimiyeti isim tamlaması. Nasıl Türk hakimiyeti? Yaklaşık dört yüz elli yıl sürecek. Bu da sıfat. Şimdi arkadaşlar cevabımız D seçeneği. Neden? Kaptan Paşa eyaletinin sancağı. Şimdi burada isim, zincirleme isim tamlamalarında iki tane de tamlama olması lazımdı. Kaptan Paşa eyaleti bir tamlama. Kaptan Paşa eyaletinin sancağı da bir tamlama. Neyin sancağı? Kaptan Paşa eyaletinin sancağı diyerek zincirleme isim tamlaması oluşturulmuş arkadaşlarım. Evet, bu parçada numaralandırılmış sözcükler ile ilgili aşağıdakilerden verilenler hangisi doğrudur? Arkadaşlar deneyimler. Deneyim arkadaşlar çoğul isim. E, çoğunluk zaten çoğul isim demiş. Doğa arkadaşlar özel değildir. Cinstir. Bilgi soyuttur. O yüzden doğru seçeneğimiz D'dir değerli arkadaşlar.
Çokluk eki almamış bazı tür adları türünün tamamını kapsayacak şekilde kullanılabilir diyor arkadaşlarım. Hangisinde bu açıklama örnek olamaz? Birey zorlukların üstesinden geldikçe özgüvenini artırır. Arkadaşlar buradaki birey tüm bireyler kastediliyor. Gazete sayesinde güncel gelişmeler takip edilir. Tüm gazeteler ta- ifade ediliyor. Televizyonu yenisiyle değiştirmeye karar verdik. Arkadaşlar cevabımız C. Niye? Bu bir televizyonu kastediyor. Yani o televizyon belli. Kitap zihindeki fikirleri çeki düzen verir. Bütün kitaplar arkadaşlar. Arkadaş karanlıkta parlayan güneştir. Bir arkadaş değil, bütün arkadaşlar kastedilir arkadaşlar. O yüzden cevabımız C'dir. Bu parçada numaralı cümlenin hangisine isim tamlaması yoktur? Bu şairimiz Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın şair, hikayeci, romancı, edebiyat tarihçisi ve denemecisidir. Bir sürü var arkadaşlar. Ne dönemi? Cumhuriyet dönemi, ne tarihçisi, edebiyat tarihçisi var. Biri ediyorum arkadaşlarım. O geniş yelpazede eserler vermiş sanatçıdır. Nasıl sanatçı? Geniş yelpazede eserler vermiş. Bu bir sıfat tamlamasıdır arkadaşlarım. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Üçe bakalım. Şüphesiz onun en bariz vasfı. Kimin vasfı? Bakın onun vasfı. Kimin? Onun. Tamlayan, tamlanan. Usta sanatçının şiirleri. Sanatçının şiirleri. Gördünüz mü? Devam edelim. Devrin güzel şiirleri. Devrinin şiirleri ya da şiirlerinin güzelliği şeklinde ifade edilebilir. O yüzden doğru seçeneğimiz arkadaşlarım D'dir. Aşağıdaki cümlenin hangisinde geçen altı sözcük isim değildir arkadaşlar? İsim değildir. Bakalım. Akıllı olmak da bir şey değil. Mühim olan o aklı yerinde kullanmaktır. Akıl isimdir arkadaşlarım. Etin suyu zaten bir tamlama kurmuş isimdir arkadaşlar. Dünya evrenin içinde küçük bir parantezdir, isim. Sağduyu kaba kuvvetin üstündedir, isim. Şimdi arkadaşlar kurnazlık her işe yarar ama hiçbir iş için nasıl iş? Hiçbir iş. Buradaki arkadaşlarım sıfattır. Sıfat olduğu için bize ismi olmayanı soruyordu. O yüzden doğru seçeneğimiz D'dir arkadaşlar.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur arkadaşlar? Bakalım. Ahmet Hamdi Tanpınar şiirlerinde anlatamadığı duygu ve düşüncelerini romanlarında anlatmıştır. Onun şiirlerinde olduğu kadar romanlarında da resme has betimlemeler vardır. Özellikle Huzur bu bağlamda ele alınabilecek bir romandır. Romanın kahramanı Mümtaz Tanpınar'ı temsil etmektedir. Tanpınar şiirlerine ve romanlarına kendi hayatından parçalar sıkıştırmıştır. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Soyut ad var mı? Arkadaşlar var. Nerede var? Duygu, düşünce, bunlar soyuttur. Türemiş isim. Arkadaşlar türemiş isim bir sürü. Nerede? İşte betimlemekten betimleme, değil mi? Var da bağdan bağlam, bağlamak gibi kullanılabilir. Çoğul var mı? Var arkadaşlar. Romanlarında diyor mesela. Hemen onu eliyorum. İsim tamlaması var mı? Arkadaşlar Ahmet Hamdi Tanpınar şiirlerinde, romanlarında düşüncelerin, onun şiirleri diyor. Bakın on, kimin? Onun. Arkadaşlar küçültme ismi yok. Küçültme isimleri neydi? Ekleri cak, çek, caz, ceyiz gibi ekler aldığı zaman küçültme anlamı katıyordu. O yüzden doğru seçeneğimiz D'dir değerli arkadaşlar. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur arkadaşlar? Bakalım. Ayrılma durum eki almış. Ayrılma durum ekimiz arkadaşlarım dan dendi hatırlarsanız. Özel isim var mı? Evet. Ahmet Kutsi Tecer derken özel isimdir. Basit arkadaşlar yapım eki almamış sözcük. Mesela tiyatro arkadaşlar. Yaklaşma durum eki almış arkadaşlar. Yaklaşma durum eki A ve E'dir. Mesela safhaya derken bunu da almış arkadaşlar. İsim tamlaması diyor arkadaşlar. Mesela bakın Ahmet Kutsi Tecer'in tiyatro çalışmaları, değil mi? Orada da var. O yüzden arkadaşlar ayrılma danden ekini alan herhangi bir ek ya da sözcük yoktur arkadaşlar. Cevabımız A. Çokluk eki larler aşağıdakilerden hangisine eklendiği zaman benzerleri anlam katmıştır arkadaşlar? O yüzyıla Bakiler, Mimar Sinanlar damga vurmuş. Bakiler, Mimar Sinanlar benzerleri. Sadece baki anlamında söylemiyor. Benzerleri anlam katıyor. Özel isimlere getirilen larler ekleri hiçbir zaman ayrılmazdı arkadaşlar. Dayımlar, dayımgil anlamı, romanlar çoğul anlamı, Osmanlılar topluluk, kedigiller o tür anlamı. O yüzden cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi somut isim değildir? Duyu organlarının bir ya da birkaçıyla algılanabilen varlıklar somut. Nem algılayabiliriz. Rüzgar, dosya, cihaz ama zeka beş duyu organımıza algılayamayız, göremeyiz arkadaşlarım. O yüzden soyuttur. Aşağıdaki cümle hangisinde pekiştirmeli sözcüğün türü isimdir? Pekiştirmeyi bakalım. Önce pekiştirmenin altını çizelim arkadaşlar. Simsiyah, sapsarı çiçek, tertemiz yapmışlar, kıpkırmızı renk, sapasağlam bağlamışlar. Arkadaşlar cevabımız A'dır. Neden A? Sapsarı çiçek sıfat değil mi arkadaşlarım? Kıpkırmızı renk sıfat. Tertemiz yapmışlar fiili nitelediği için zarf. Nasıl bağlamışlar? Sapasağlam bağlamışlar. Bu da zarftır. Ama göğe yükselen bu duman bulutu simsiyahtı. Zaten şurada dikkat edin. Ek eylem almış. Ek eylem aldığı için de yüklem olmuştur. Cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Aşağıdaki cümlenin hangisine isim tamlamasındaki tamlanan eki düşmüştür? Tamlanan eklerini arkadaşlar ne ekleri diyorduk biz? İlgi ekleri diyorduk arkadaşlarım. İlgi ekleri. Bakır sürahi müzenin bu bölümünün gözdesi. Bakır sürahi burada takıs isim tamlaması var. Sizin eser jüriden en fazla oy alarak birin. Aslında arkadaşlar burada neyi kastediyor? Sizin eseriniz demek istiyor. Tamlanan eki yani iyelik eki düşmüştür. O yüzden arkadaşlarım cevabımız Bursa. Şimdi arkadaşlar tamlanan eki, bu tamlayan tamlanan eki de neyin ekiydi arkadaşlarım? İyelik ekiydi. Bunu da bir düzeltmiş olalım. O yüzden cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Hangisinde altı sizin sözcük hal eki almıştır diyor arkadaşlar. Hal ekleri ismin E hali, İ hali, D hali, Den hali gibi isimler vardı. Arkadaşlar bakıyorum İstanbul'un değil yazarlar, kalemleri, anı limanından diyor arkadaşlar. Limanından. O yüzden doğru seçeneğimiz D, ayrılma, çıkma, uzaklaşma hal ekini almıştır. Hangisinde isim tamlaması yoktur arkadaşlarım? Şiir ve edebiyat önce ev içlerinden. Ne içi arkadaşlar? Ev içlerinden. Sözün doğal ortamları Bir bir kuruldu. Arkadaşlar sözün ortamları, neyin ortamları? Sözün ortamları. Araya sıfat girmiştir. Burada da var. Bugün sokaklarda kavgaların çıkmasının nedeni. Neyin nedeni? Arkadaşlar neyin nedeni? Kavgaların çıkmasının nedeni. Burada da var. Şiirler, tekelemeler yeni küfür ve dedikoduları bıraktı. Bu dursun. Sanatçıların dizelerinin yeri. Neyin yeri? Sanatçıların dizelerinin yeri derken burada da kullanılmış. O yüzden isim tamlaması olmayan seçeneğimiz D'dir değerli arkadaşlar. Aşağıdaki cümlenin hangisinde tamlayanı ortak isim tamlaması vardır? Tamlayanı ortak olacak. Edebiyatın gelişmesi. Neyin gelişmesi arkadaşlar? Edebiyatın gelişmesi. Neyin gelişmesi? Kültürün gelişmesi. İki tane isim tamlaması var ama tamlayanları ortak değil. Ahmet Haşim gibi sanat adamları. Ne adamları? Sanat adamları. Burada yine bir tamlama. Şairin şiirlerini. Kimin şiirleri? Şairin şiirlerini. Burada da bir tane tamlayan. Sanatçının roman ve hikaye. Evet arkadaşlar. Şimdi sanatçının romanı, sanatçının hikayeleri. Şuradaki ekler şuraya getirilebiliyor arkadaşlar. O yüzden doğru seçeneğimiz D'dir değerli arkadaşlar. Karanlıklar içinde kaldım, bir umut ışığı arıyorum cümlesinde umut sözcüğüyle ilgili hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Umut ışığı derken bir defa arkadaşlar bu soyut olması lazım. Somut olan seçenekleri eliyorum. Tekil mi çoğul mu diye sorarsanız arkadaşlar tekildir değil mi? O zaman şu topluluğu da eleyelim arkadaşlar. Peki basit mi türemiş midir? Arkadaşlar bu ummaktan umut olmuştur. Yani türemiştir ve cins olduğu için de cevabımız D seçeneğidir. Hangisi yoktur? Yakup Kadri Türkiye'de sınırsız değişimin kimi değerleri çiğnediği bir dönemde Ahmet Haşim'i korumuş ve tanıtmıştır. Arkadaşlar çoğul isim. Çoğul isim neydi? Larler eki alan. Bakalım kimi değerleri diyor arkadaşlar. Şurada göreceksiniz. O yüzden çoğul ismi ediyorum. Özel isim zaten Yakup Kadri derken türemiş isim değişmekten değişim diyebilirsiniz değil mi arkadaşlar? Kullanabiliriz. Tamlayan eki almış. Arkadaşlar tamlayan eki değişimin değerleri. Neyin değerleri? Değişimin değerleri. Tamlama kurmuş. Topluluk ismi yoktur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, numaralı sözcüklerden hangileri isim görevinde değildir? Rüzgarlar soğuk eser. Esmek arkadaşlar bir defa fiildir. Fiil olduğu için arkadaşlarım fiili niteleyen sözcüğe biz zarf diyoruz. Nasıl eser? Soğuk eser. O yüzden bir, dört ve beş isimken üç fiil, iki ise zarftır. O yüzden de doğru seçeneğimiz B'dir arkadaşlar. Aşağıdaki cümlede isim tamlamanın türleri bakımından eşleştiğinde dışta kalır. Arkadaşlar demiştik ki belirtili, belirtisiz, takısı, zincirleme şeklinde ayrılıyordu. Bakalım öğretmenin sorusu kimin sorusu? Öğretmenin sorusu. Bu nedir arkadaşlar? Belirtili isim tamlamasıdır. Bu akşam arkadaşlarla tavla turnuvası. Ne turnuvası? Tavla turnuvası. Duvar saatinin tiktakları. Bu arkadaşlar zincirleme. Bakın üçü de birbirinden farklı. Öykünün kahramanları. Arkadaşlar A ve D seçeneği gitti. Neden gitti? Çünkü ikisi de belirtili isim tamlaması. Akşam karanlığı. Bu da arkadaşlar birincisi ek almamış, ikincisi ek almış. Bu da belirtisiz isim tamlaması. B seçeneğine gitti. O yüzden doğru seçeneğimiz C'dir. Çünkü bu zincirleme isim tamlamasıdır. Aşağıdaki cümlenin hangisinde tamlayanı belirtisiz isim tamlaması olan bir zincirleme isim tamlaması vardır? Soruyu iyi anlayalım arkadaşlar. Tamlayanı belirtisiz isim tamlaması olacak. Kitabın bölümleri, bu araya arkadaşlarım sıfat girmiştir. Ulusun uygarlık düzeyi, ulusun uygarlık düzeyi, kimin uygarlık düzeyi? Arkadaşlar bakın bu sefer tamlananı burada isim tamlaması. Bize bunu sormuyor. Tamlayanı olacak diyor. Erik ağacının yaprakları. Arkadaşlar cevabımız bu. Çünkü şöyle düşündüğü zaman neyin yaprakları? Erik ağacının yaprakları. Erik ağacı da kendi içerisinde bir tamlama. O yüzden doğru seçeneğimiz C'dir değerli arkadaşlarım. Aşağıdaki cümle hangisinde hem tamlayan hem de tamlanan sıfatla nitelenmiş belirtili isim tamlaması? Ağaçlar kara kışın sert rüzgarları. Arkadaşlar kışın rüzgarları. Nasıl kış? Kara kış. Nasıl rüzgar? Sert rüzgar. Hem tamlayan hem de tamlanan arkadaşlarım sıfatla nitelendiği için doğru seçeneğimiz A'dır değerli öğrenciler.
Aşağıdaki cümlenin hangisinde isim tamlamasına yer verilmemiştir? Arkadaşlar A. Güney'in sessiz çocukları. Şimdi şu aradaki sessizi attığınız zaman isim tamlamasını görebilirsiniz. Güney'in çocukları. Gezinin sonunda. Neyin sonu? Gezinin sonu. Bu çalışma senden sonrakilere örnek geçelim. Benim evim kimin? Benim. Elinin tersi. Neyin tersi? Elinin tersiyle diyor. O yüzden bize olmayanı soruyordu. Cevabımız C'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, evde kalın, derslerden geri kalmayın. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.